Demdir bu, dem. Derya dibinde yangınlar, Kan kesmiş ovalar üstünde Mayıs. Uçmuş bir kuş tüyü hafifliğinde, Çelik kadavrası koruganların. Ölünmüş, canım ölünmüş, Murad alınmış. Gel gelelim beter bize kısmetmiş. Ölüm böyle altı okka koymaz adama. Susmak ve beklemek müthiş. Genciz, namlu gibi ve çatal yürek. Barışa, bayrama hasret. Uykulara derin, kaygısız, rahat. Otuz iki dişimizle gülmeye, doyasıya sevişmeye, yemeye. Kaç yol ağlamaklı olmuşum geceleri. Asıl bizim aramızda güzeldir hasret ve asıl biz biliriz kederi. Evet, ağlamaklı oluyorum, demdir bu, dem. Hani kurşun sıksan geçmez geceden. Anlatamam nasıl ıssız, nasıl karanlık ve zehir zıkkım cigaram. Gene bir cehennem var yastığımda. Gel artık, demdir bu, dem.